30 Gün 30 Türk Gün 11. Sultan Alparslan. Sultan Alparslan, Büyük Selçuklu Devleti tarihinde Anadolu'nun kapılarını Türklere açan zaferiyle öne çıkan bir hükümdardır. O, Selçuklu Devleti'nin ikinci sultanıdır. Dönemi, İslam dünyasının askeri gücünü Bizans'a karşı kesin olarak kanıtlamıştır. Babası Çağrı Bey'in ölümünden sonra Horasan valiliği yaptı. Amcası Tuğrul Bey'in 1063'te vefatı üzerine tahta geçti. Tahta çıkar çıkmaz devletteki iç isyanları bastırdı. Gücünü pekiştirdikten sonra Kafkasya ve Doğu Anadolu'ya yöneldi. 1064 yılında stratejik öneme sahip Ani Kalesi'ni fethetti. Tarihin akışını değiştiren an 1071 yılına geldi. Bizans İmparatoru Romen Diyojen, Türk ilerleyişini durdurmak için bir ordu topladı. İki ordu Malazgirt Ovası'nda karşılaştı. Alparslan'ın uyguladığı Turan taktiği savaşı Selçuklu zaferiyle sonuçlandırdı. İmparator Diyojen savaş meydanında esir alındı. Alparslan'ın asıl katkısı bu zaferin sonuçlarını yönetmesiydi. O, Anadolu'yu kalıcı bir yurt olarak hedefledi. Toprak fetheden komutanındır politikasını başlattı. Amacı Türkmen beylerini fethedilen topraklara yerleştirmekti. Bu siyaset Anadolu'daki ilk Türk beyliklerinin temelini attı. Askeri dehasının yanında devlet yönetimine de önem verdi. Başveziri Nizamülmülk'e idari ve kültürel konularda tam yetki tanıdı. Adaletiyle tanınırdı. Rivayete göre savaşlarda en ön safta çarpışacak kadar cesurdu. Kişisel servete önem vermediği bilinir. Malazgirt'ten bir yıl sonra doğuya yöneldi. Karahanlılar üzerine bir sefer düzenledi. Bu sefer sırasında esir alınan bir kale komutanı tarafından hançerlendi. Aldığı yaralar sonucunda 1072 yılında vefat etti. Naaşı Merv şehrine defnedildi. Onun mirası sadece bir askeri zafer değil, o bugünkü Türkiye'nin coğrafi ve kültürel temelini atan liderdir. Malazgirt'te açtığı kapı bir milletin yeni vatanını belirlemiştir.